Sevgili gençler, bugünkü tecvid konumuz İdğamı bila gunne. Bu tecvidimizde arkadaşlar ne ile ilgili? Tenvin ve sakin nun ile ilgili. Sakin nun ya da tenvin ile ilgili. Hemen bunların akabinde ne gelecek? Bunun iki tane harfi var arkadaşlar. Biri lam, biri l. R ve lam harfleri idgam bila gunne harfleri. Eğer tenvin veya sakin nundan sonra lam, ra harfleri geliyorsa idgamı bila gunne olur. La hayır demek biliyorsunuz Arapçada. Gunne hayır, yani gunnesiz. Gunne yok. Gunnesiz idgam. O zaman ne yapacağım? Bütün bütün birinci harf sonraki harfe ne yapılıyor? Katılıyor arkadaşlar. Yani bir nevi şeddelenerek birebir onun içine katılarak gunnesiz bir şekilde, çünkü tam bir katılış var. Nun'u yok ediyorum. Nun sesi yok oluyor. Bir sonraki harfin harfin kendisi esas kabul ediliyor. Ona göre okuyoruz. Örneğe bakalım arkadaşlar. Bakın burada tenvinimiz var Muhammed kelimesinin sonunda. Sonra idgam bila gunne harfi olan ra'mız var. Ne yapacağım? Bütün bütün ra'ya katacağım. Oradaki Muhammedün derken onun sonundaki nun sesi var ya tenvinin içinde. O ses yok olacak, ra'ya dönecek. Muhammedün, Muhammedür, dür olacak arkadaşlar. Peki okuyalım, nasıl okunacak? Muhammedur Resulullah şeklinde okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlarım örneklere bakalım. Örneklerin ilki bakın sakin nunun akabinde ra gelmiş. Sakin nunu yok ediyorum, ra'ya çeviriyorum. Tutma filan yok. Çünkü yok ettiğime göre nunu tamamen yok ediyorum. Eğer gunneli olmuş olsaydı nun tamamen yok olmazdı. Gunnesiz olduğu için tamamen bila gunne, bakın adı üstünde. Nasıl okuyacağım? Velakin Resulallah. İkinci örneğe bakalım. Yine aynı arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Mir Rabbikum. Üçüncü örneğim tenvinden sonra ra gelmiş. Zaten iki tane harfi var bu tecvidin. Lam ve ra.
Gafurur Rahim. Üçüncü örneğimizde yine tenvinden sonra lam harfi geliyor. İdgam bila gunne harfi olan. Musaddiqan lima şeklinde okuyorum. Galli. Dikkat edeceğimiz yer burası. Bir sonraki örneğimde arkadaşlarım tenvinden hemen sonra idgam bila gunne harfi olan ra gelmiş. Nun sesini tamamen yok ediyorum. Ra'ya çeviriyorum. Çünkü takip eden harf ra. Beşerar rasule. En son örneğimizde de yine tenvinin akabinden lam gelmiş. Midaden li kelimati şeklinde okuyoruz. Hepinize hayırlı bir gün dileyerek dersi tamamlıyorum arkadaşlarım.